Arkadaşlar, bugün sizlerle Yu-Gi-Oh! Vrains'in dördüncü bölümünü inceleyeceğiz. Ve dördüncü bölüm oldukça güzel ama beni kanser eden bazı olaylar olması olan bir bölümdü. Bölümde kaç bölümdür beklediğimiz Gonzoki ile, adını tam doğru söylüyorum ama bilmiyorum. Playmaker'ın yani Yusaku'nun dövüşü görüyoruz. Hani kaç bölümdür bekliyoruz zaten. Kaç bölümdür diyor ki yani ondan daha iyi diyor ama bir dövüşemiyor. Video maçta düelloları bu arada bitmiyor. Go düellolar bitmiyor bu arada. Bölüm çok güzeldi. Şimdi Go ki yani ilk başlarda olan olaylar Gonji'nin güzelliği kendini eğitmesiyle falan alakalı. Sonra ama yanına hediyelerle bir çocuk odasına gidiyor. Yani yetimhaneye gidiyor. Sonra orada çocuklara oyuncak götürüyor. Çünkü her seride olur ya böyle dıştan sert görünüyor ama aslında içinde yumuşak ve çocuklara falan belli şeylere zaafları olan kişiler. Onlar 12 böyle çocuklara oyuncak götürüyor ama sonra bakıyorlar çocuklar Playmaker'ı istiyor. O da çok sinir oluyor. Çünkü yıllardır baktığı çocuklar Playmaker'ın hayranı olmuş ve Playmaker'da da Playmaker istiyor. O da adamda gıcık oluyor. Ben ondan sonra o yetimlere çok gıcık oldum. Ya biri de çıkıp demiyor yani. Aa kardeşim yani şimdi bunlar beni yıllardır besliyor şimdi bu adam şimdi ben ilk düello katıldığında ben niye Playmaker'a hayran oldum? Kimse de gelip bir şey demiyor yani. Gıcık oldu buna. Belki bir dahaki bölümde öyle bir olay olur, göz oluruz. Estağfurullah. Estağfurullah. Ondan sonra Playmaker'la Hanım Şövalyesi şeklinde giriyor. Giriyor Hanım Şövalyesi şeklinde. Sonra Playmaker'la karşılaşıyor. Sonra kaçmasını falan engelliyor ve sonra Playmaker zaten anlıyor ama sonra yeniden Gonzik haline geri dönüyor ve düelloya başlıyorlar. Ve düello çok iyi. İlk tur Gonziki'nin sadece iki yaratık çağırıyor. Birini özel, birini normal çağırıyor filan. İkinci tur Saya Ring Slater mı ne öyle yaratık, bir de Cyber Wizard'ı çağırıyor.
Onu öğreniyoruz ki zaten tahmin etmiştik. Zaten tahmin etmiştik o çalıştığı yerden. Profesyonel boks mu neymiş? Güreşçiymiş. Güreşçiymiş profesyonel. Düello'ya biraz ona benzetiyor. Filan. Sonra Cyber Wizard'da bir yaratığın canını savunma getiriyor ve onun savunmaları da sıfır tasarı alabilecek bir şekilde getiriyor. Sonra yaratıklar böyle 20, 2010'a giriyor. Sonra 2000 canı kalıyor filan. Sonra anlıyoruz ki bir 3 saniye boyunca savaşamayacak halde 3 saniye durursa bekleyin arkada kaybediyormuş. O da tam 2.9 saniye öyle kalıyor. Sonra düzeliyor. Düello'nun bir yanında şey, sonra bir combo yapıyor, anlatamam. Bilmem ne çağırıyor, bilmem ne çağırıyor ki bir anda yaratık geliyor. Abi yaratık süper lan. Yani adını tam hatırlamıyorum, resmini koyarım. Yani ben bu iğnesi kartını da adlarını tam hatırlayamıyorum yani bayağı uzun adları oluyor. Ama bayağı iyi. Efekt öyle bir efekt başka kartlarla falan komboluyor falan filan. Lan adamın 5400 saldırı puanı ne oluyor? Lan en güçlü kartlarına saldırsa adam kaybedecek zaten. Annem oradan ses geliyorsa özür dilerim. Kardeşim. Neyse. Dur bekleyin arkadaşlar. Kardeşimden o da baskın arkadaşlar, yaşasın. Her neyse. Düello'da o da bitiyor. Tabi o sıra bundan önce böyle Gonziki'nin işçi olan Hus kullanan kaykayları alması falan. Sanal alemde bir hız düellosu simülasyonu oynaması falan var. Yani büyük kısmı düello olarak geçtiği için çok böyle anlatılacak bir şey yok. Bir de çocukların şuna gıcık oldum. Adam böyle çarın Playmaker kaybedecek bir hale düşüyor. Adamın kartı 5400 can saldırı puanı alıyor. Ve çocuklar yine o adamı övmeye falan başlıyor. Oğlum gıcık oldum lan. Ya Beyblade'in animesi vardı. Şey, tekerlek şeklinde Beyblade'ler vardı. Böyle dönüyorlardı. Onlar ne dönüyorsa artık. Onun bir sezonunda bir yer vardı. Festival kendime kim yeniyorsa onları tutuyorlardı. Aynı o mantık. Ben gıcık oluyorum o tarz kişilerle lan. Kim yeniyorsa onu tut. Zaman takım tutmuyor yani, bu şey gibi. Galatasaray 2-0 yeniyor. Galatasaray Fenerbahçe 3-0 Yeniyor Galatasaray, sonra Fenerbahçe yenmeye başlayınca onu tut. Gibi bir şey yani. Ben takım tutmuyorum ama her neyse. Sonra bu Gonziki'nin hayatıyla alakalı bir şeyler öğreniyoruz. Gonziki şeymiş. Küçükken yetimhanede yaşamış. Bundan yetim çocuklara bu kadar ilgiliymiş. Kendisi küçükken yetimhanede yaşamış. Yetim bir çocukmuş. Bu da profesyonel güreşçiymiş. Bir kutu uyguluyor keyif. Benim tahminim keyif amaçlı başlıyor ve sonra ilerletiyor. Öyle. Bir de şöyle bir şey var. Tam 5000 adımı saldırı puanı 5400 oluyor. Kamera Playmaker'ın yani Usaku'nun yüzüne zoomlanıyor. Sonra kapanış introsu giriyor. Cidden ne yapacağını merak ettim Usaku'nun, yani karşısında 5400 var. Yani ilk başta şöyle düşündüm. İlk başta adım 4900 hata vardı. Yani bu kaçtı? 4900 şey diye düşündüm. Cyber Wizard'a saldıracak, 100 içini kalacak, sonra 100 tane de oyunu çevirecek diye düşünmüştüm. Ama bilmiyorum yani. Hem nasıl bir kombi yapacak bilmiyorum belki. Büyük olasılıkla elinde onu kurtaracak bir kart var. O ve bu durumda onu kurtarabilecek kartları düşündüğümüzde ne olabilir? Direkt olarak Ege Vegat'ta tüm efekti kartın efekt kullanmasını engelleyebiliriz. Bir. Onun dışında ne yapabiliriz öyle bir durumda? Abi YouTube'da düello taktikleri, yani düello taktiklerim pek iyi değil. Düello ben kendi eğlencesi oynuyorum. Çok taktiksel oynamıyorum. Ne oynayabiliriz? Tamam. Efektini engelleyebiliriz. Saldırırken onu engellemek için ne yapabiliriz? Siz de onu yorumlara yazın yani. Her neyse arkadaşlar, görüşürüz. Video 10 dakika geçirmeyeceğim çünkü bazıları diyor ki videoları 10 dakikayı bilerek geçirip para için yapıyorsun falan diyen var. O zaman görüşürüz arkadaşlar. Bu arada ben bazı YouTube para için yapıyorsun diyor. Siz onların yorumlarını görmüyorsunuz çünkü ben direkt onların yorumlarını siliyorum. Her neyse. Görüşürüz. Ya da bazı sınıftan bana öyle diyenler var. Bazı gıcık çocuklar. Her neyse. Zaten ben YouTube'dan para kazanamıyorum lan ne. Her neyse. Görüşürüz. Bay bay.